Arkadaşlar çok güzel bir günüm. Neden arkadaşlar? Biliyorsunuz ki arkadaşlar 13 abone olduk arkadaşlar. Size çok seviyorum. Ben işte YouTube kanalımı 3-4 hafta önce açmıştım arkadaşlar. Ve yapa yapa arkadaşlar 13 aboneye geldik. Çok güzel bir başarıyla gidiyoruz. Arkadaşlar 20 olur muyuz? Onu 20 yapar mıyız? 20 yaparsam çok güzel bir arkadaşlar, çok sevineceğim sizin için arkadaşlar. Benim için 13 abone yaptık arkadaşlar. Ben ne diyeyim artık? Abone çok atıyorsunuz arkadaşlar. Abonelerden daha çok bekliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar 13 abone olduk biliyorsunuz ki arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok sevindim arkadaşlar. Benim için. Arkadaşlar ben size bu videoda arkadaşlar size arkadaşlar işte arkadaşlar sevindiğim video olsun diye video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar pardon, orada arkadaşlar ben neden şey çekemiyorum, video çekemiyorum işte öyle böyle mesela böyle oyunlar neden çekemiyorum, yansıtamıyorum arkadaşlar. Yansıtabilsem daha güzel videolar gelecek arkadaşlar ve abonemiz gide gide artacak. Onu bir 20 yapalım arkadaşlar. 20 yaparsanız o kadar o kadar çok sevineceğim ki arkadaşlar. Ben çok seviyorum YouTube arkadaşlar. YouTube kanalımda var arkadaşlar işte bu arkadaşlar. Çok güzel işte videolar atamıyorum arkadaşlar ama aklımdan gelenleri atıyorum arkadaşlar. Saçlarımı kestirdim birazcık ama uzadı yine arkadaşlar. Babam kestirdi. Babam kestirmedi, babam yaptı. Arkadaşlar bu arada sizi çok seviyorum. Bana abone olduğunuz için arkadaşlarım, ailem, Kuzey, babam, annem, daha çok dayım, sonra Ömer, sonra Yeşim yengem, hepsi olacak arkadaşlar. 20 yapacağız o aboneyi. 20 yaparsan o kadar çok sevinirim ki arkadaşlar. 10 değil 20 yapıyoruz arkadaşlar. Gide gide abonelerimiz yükseliyor arkadaşlar. Yükseliyor arkadaşlar. Ben bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Daha güzel bir video gelecek arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yine söylüyorum. Sizin için uğraşıyorum arkadaşlar. Ve görüşürüz.